Merhaba arkadaşlar. Bugün size meme coin'lerde nasıl büyük bir para kazanma ihtimaliniz, çok küçük bir paranız olsa bile onu nasıl hatır sayılır bir büyüklüğe ulaştırma ihtimaliniz olduğunu göstereceğim. Dün mesela saat tam üç kırk dörttü galiba, hatırla, yanlış hatırlamıyorsam. üç kırk dörtte Donald Trump kendi Twitter hesabından bir tweet paylaştı. Tweet bu. Evet, üç kırk dört A M. Ee, tabii benim saatime göre Türkiye'de galiba saat kaç oluyor bu? beş kırk dört. Evet, beş kırk dörtte Türk-, Türkiye saatiyle beş kırk dörtte bir tweet paylaştı. Dedi ki, e, benim, e, resmi Trump isimli meme, meme coin'im burada. E, artık kutlama zamanı. E, biz kazanmak için buradayız. Benim özel Trump komüniteme katılın, topluluğuma katılın, e, ve Trump coin'inizi şu an alın. E, şu adrese gidin ve oradan Trump coin'inizi alın. İyi eğlenceler şeklinde bir, e, tweet paylaştı. Ve bu tweet'in ardından bu Trump'ın meme coin'inin size yaptığı karı göstermek istiyorum. Şuradan gidip kontrat adresini alalım. Kontrat adresi daha önceden, daha önceki videolarda söylemiştim ne olduğunu. Şu kontrat adresinden bir meme coin oluşturdu. Ve bakalım. Şöyle. Şuralar pek anlamlı değil bizim için. Ya da şöyle bakalım. Daha sonra küçük zaman diliminde bakarız. Şu hale bakar mısınız abi? Şöyle bir grafik çizdi. Saat üç kırk dörtte paylaştı. O zamandan beri durmadan yükseliyor. Durmadan. Durmadan. Eğer alabilseydik, bak ben o saatte uyuyordum. Alamadım. Bak üç saat üçte bu coin çıkmış şuralardan. iki yüz seksen altı milyon bu, e, iki yüz seksen altı milyon cap'ten açılım yapmış. iki yüz altmış dört milyon cap'ten açılım yapmış. Market cap'ten. üç kırk dörde kadar hayvan gibi yükselmiş. Bunlar insider'lar büyük ihtimalle. Daha önceden bu coin'in çıkacağını bilen insanlar. Ya da şansına paramı atayım, hani güzel bir coin gibi duruyor deyip alan insanlar, şu kısımda alanlar. Bunlardan biz hadi olamazdık diyelim, tamam mı? Marketin, marketi sürekli izlemiyoruz. Bunlardan birisi olamazdık diyelim. üç kırk dört mumu bak şu mum. Bir dakikalığa geçeyim.
üç kırk dört mumu tam olarak şu mum. Şu büyük mum. üç kırk dört mumundan biz o adam tweetlediği anda aldık diyelim. Tam şuradan. Yani kaç oluyor? iki nokta on bir milyon market cap'ten aldık diyelim. bin yüzde bin beş yüz seksen üç kadar bir kar etmiş olacaktık şu ana kadar. En tepe noktasından. Şu anda en tepe noktasından biraz daha aşağıda bin iki yüz otuz yedi. Şu an satsak bile bin iki yüz otuz yedi. Hatta bak hayvan gibi artıp azalıyor şu anda. bin üç yüz. bin üç yüz yetmiş üç. Tek bir gecede. Kaç? on dört saatte bak. on dört saatte bin üç yüz yetmiş üç. Buraya elli dolar atsaydın altı yüz seksen dolar civarı kar yapacaktın. Sadece on dört saatte. Yani demek istediğim bu, hani en ufak, en kolay yapabileceğiniz bir şey. Bir Twitter takibinde şu Donald Trump'ın hesabını geldik, takip ettik. Şuradan bildirimleri açtık. Şu hareket bize on üç, on üç x para kazandırıyor. Sadece şu hareket. Tweetlediği anda geliyorsun abi. Şuradaki kontrat adresini kopyalıyorsun. Bak bir kere tıkladım, iki kere tıkladım, üç kere tıkladım. Bu sayfaya geldim. Dört kere tıkladım. Yapıştırdım. Beş kere tıkladım. Bu sayfaya geldim. Buy'a bastım. altı. Hadi bir de sell'e bastım. yedi. yedi tıklamayla on üç kat para kazanabiliyorsun. Elindeki paranı on üç kat yapabiliyorsun. Böyle hayvan gibi bir potansiyeli olan bir, e, yerdeyiz. Asıl paranın döndüğü yerdeyiz. Asıl paranın döndüğü yerde takıldığın zaman para kazanmama gibi bir şansın yok. Sadece riskini doğru yönetmen lazım. Sadece çok saçma riskler almaman lazım. Burada bulunduğun sürece bir yerden sonra illaki para kazanıyorsun abi. Bir yerden sonra bir yerden tutuyorsun yani. Ee, demek istediğim buydu. Yani haber takibi çok önemli. Büyük simaların tweetleri çok önemli. Donald, Donald Trump'ın, Elon Musk'ın, o tarz insanların tweetleri çok önemli. Onları sürekli takip edip bildirimlerini açık tutmamız gerekiyor. Biliyorum bazen Twitter'da böyle bildirimleri açık tutuyoruz. Telefona her dakika bildirim geliyor. Her dakika bildirim geliyor. Çok sinir bozucu bir şey bu. Biliyorum. Onda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, Discord'da bu büyük simaların takip edildiği, büyük simaları takip eden botlar var. O botlar size otomatikmen bunların attığı tweetleri, e, gösteren gruplar, e, gruplarda aktifler. O gruplardan bir tanesini takip edebilirsiniz. Mesela Potion diye bir grup var. Burada, e, bedava Twitter, e, Tracker diye bir, e, grup açmışlar. Bot var. Bu bot sürekli, e, Elon Musk'ın, ondan sonra Donald Trump'ın, büyük simaların attığı tweetleri burada gösteriyor size. Yani meme coin'leri etki edebilecek simaların attığı tweetleri burada sürekli görüyorsunuz. Bunlar da hani erken yakaladığınız zaman dediğim gibi bayağı hani Binance'in mesela tweet'i var. Binance derse mesela şu meme coin'i listeleyeceğim. Bam. Direkt oraya girdiğin zaman oradan iki x yapmadan çıkma şansın çok zor. Bu tarz tweetleri takip ederek veya bilgisayar başında online olarak çok kolay bir şekilde iki x, üç x, on üç x tarzında, e, kazançlar sağlayabilirsiniz. Bundan bahsetmek istedim bugün. Bu Potion'un linkini de atarım aşağıya. Twitter'ın linkini zaten biliyorsunuz. Oradan onları takip etmenizi, bildirimleri aç-, açmanızı öneriyorum. Ee, sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Benim kendim özel Discord grubum da var. Oraya da katılabilirsiniz. Şurası. Ee, orada da sorabilirsiniz yani. Görüşürüz bir dahaki videoda.